Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PC Creator 2 ile karşınızdayım. Bu kanalımızın Instagram aşağıdan abone olmaktan videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bu oyun Play Store'da yayınlanmadı. APK olarak yayınlandı. Açıklamada linkten elmas hileli olarak isterseniz indirebilirsiniz. Bundan önceki yayınlamış olduğum Shadow Fight 3 videosunda bir ekran kaydı test etmiştim. Şöyle bir sıkıntı yaşadım. O ekran kaydında hani bir ses duvarı olur ya, o ses duvarına çarptığını gördüm ve sesimi bayağı bir kötü kaydetmiş. Bayağı bir kötü değil ama normal konuşuyorum. Oysa duvara çarptığı için sesimi tatlılığını bozup biraz sert bir ses sistemi katmış yani. Neyse, bugün oyun İngilizce PC Creator 2'ye hoş geldin gibisinden bir karşılama var galiba. Şimdi buradan tip seçmemizi istiyor. Yani tipler de çok garip yani, hiç güzel bir tip yok. Hepsinde niye Pikachu gibi kırmızı yanaklar var ha? Şunu seçelim. Finish diyelim. Türkçe dil desteği varsa çok güzel olur diyecektim. Yokmuş galiba. Yani bir şeyler diyor ama önceki oyuna nazaran biraz daha iyi bir oyun bizi bekliyor gibi. Bekliyor gibi. Bir de Türkçe dil desteği olsa da çok güzel olurdu kardeş. İngilizceden bilen varsa şöyle yavaştan geçiyorum. Jason. Jason. Tamam şöyle. You biziz oluyoruz galiba. Ya da sen anlamında. Kardeş. Yani ben bunu close'a basıp geçsem ne yapsam yani. Tamam, güzel bir şey koymuşsunuz ama Türkçe dil desteği niye koymadınız? Belki ayarlarda vardır da ayarlara bir gelemedim yani. Is Arif tamam benim. Evet. Georgie. Şimdi tutorial mutorial diyor. İngilizce, Rusça, İngilizce, Rusça. Kardeş ne ikili arasında bağlı kaldınız? Müzikleri bir kapatalım. Müzikler kapalı kalsın. Sıkıntı çıkartmasın bize. Türkçe dil desteği maalesef ki yok yani. Discord'da falan bağlantı yapma da varmış burada. Tutorial'i geçebiliriz istersek ama şu an geçmeyelim. Mesaj yazacağız galiba. Ha, işini aldık. Tamam. Ne yapacağız? 62'ye kadar çekeyim mi? Cent. 62 cent. Vallahi nasıl, neye anlamda 62 cent anlamadım. Şimdi bunu favorilerimize ekleyelim. Şimdi nasıl satın aldığını bilmediğim için çarpıya basalım. Ha, çarpıyor. Tamam. Ona da mı çarpı? Tamam. Kaydırdım. Galiba işi aldık ve onu yapacağız. Bu sefer bayağı bir değişik ekran. Cidden bilgisayar parçalarını önceki oyunu hatırlamıyorum ama önceki oyunu oynamıştık. Diğer kanaldaydık oynadığımızda yanlış değilse o oyunu. Bu sefer bağlantı sistemleri eğer hatalı olsa yeşil yer yani kırmızı olacak gibi gözüküyor. Bilgisayarı çalıştırıyoruz. Bayrak diyelim. Yani ama ekran geldi. Öncekinde ekranı görebiliyorduk galiba. Bilgisayarın içine girebiliyorduk. Ama öyle olmadı. Oraya götürmeyeceğim ben. Oraya götürmeyeceğim. Bilgisayarı ben açmak istiyorum. Çalıştır. Ama bilgisayara izin vermiyor. Öncekinde bilgisayara girebiliyorduk. Tamam ya, senin dediğin olsun. Al. Al.
62 dolar. Yani bilmiyorum, o parçayı reklam izler iki kartını arttırabiliyoruz da gerek yok. Bir şey diyeceğim. Bu işleri alıyoruz albasına. CPU gerekiyor, tamam. Kardeş 116 dolar kabul mü? Computer. Vallahi en yükseğe kabul ediyorlar. Tutorial olduğu için galiba ilerleyen zamanlarda bunu kabul edeceklerini sanmıyorum. Şimdi biz 116 dolara anlaştık. En iyisini takalım o zaman biz de. Alalım. Yani adama sonuçta oradan 5 dolar 10 dolar kar etmeye gitmeyelim yani. Şunu değişir. Send diyelim. Change. 20 saniye mi? Ha. O zamanlamayı geçebiliyormuşuz. Güzel de. Şunu da bas. Niye öyle bir zamanlama şeyi koymuşlar bilmiyorum. Ha, üstüne elimizle çizmemiz lazım. Tamam. %100 yapalım hacı. Adamdan o kadar para alacağız. Yani %100 yapalım ki işimiz sağlam olsun. Evet, yeşil oldu. Yani benim anlamadığım, bilgisayar ekranı öncekinde görebiliyorduk da bunda niye göremiyoruz? Program falan yapıyorduk, şey yapıyorduk. Gel bakalım mesela. Şu an ilk başta öğretici olduğu için olabilir diye düşünüyorum. Collection. Tamam. Devam. Sürekli işler geliyor. Biz de böyle seçiyoruz. Buna bilgisayar mı toplayacağız? 157 dolar. Kabul mü? Okey mi? Yani sanırsam okey galiba. Selection PC. Insert. Şimdi bunu da galiba bilgisayar parçaları onun. Biz sadece topluyoruz. Lan kaç dolar topluyorduk onu da unuttum bak. Seç. Biz sadece topluyoruz anladığım kadarıyla. Güzel parçalar almış gibi. Şu an anlamıyorum ama İngilizce olduğu için. Ha bir dakika. Bağlantı olmadı. Şeyi sürmedik ya. Bir dakika, AMD işlemci bu. RMD diye yazmışlar. Güzel. Orada bir hata yapıyorduk hazır. Parça gördüğünüz gibi 5 yıldıza, bir dakika, yıldız sayısı 9.1. 10 yıldız üzerinden hesaplanıyor galiba. Bu parça kaç? 5 noktalık bir anakart takmış. Burada 3 noktalık bir ekran kartı. Bir GT, bir dakika, GT diyor. GTX'lerdense bu. Niye 3 noktalık? Düşük ya. 1030 iyi olması lazım. RAM'leri takalım. RAM'ler kaçtı kardeş? 2.7 kardeş. Adam o kadar kötü RAM mi alır ya? Sen de tak bakalım. Bu ekran bayağı güzel gibi geldi. Bilmiyorum. Diğer oyunu da bir hatırlatmak amaçlı bir açık oynasak ne yapsak bilmiyorum. Bir dakika, o zaman şunu oradan çıkartabiliyoruz mu? Çıkart. Çünkü ben hiç sevmedim. Şuraya takacağım. Yani oraya takalım, yakın dursun. Başka parça yok galiba sanırsam. Ekran yeşil yandı. Yani bilmiyorum ya. Önceki oyuna nazaran daha kötü bir oyun olmuş gibi geldi. Gel dostum bakalım. Senin PC'ni topladık. Selection. Seç bakalım. Send PC kaç? 157 dolar. Yani 157 dolara PC toplamak da bilmiyorum yani. Collection. Devam et. Bu da collection kardeş. 50 dolar bonus kaptık sanırsam. Artık bir tutorial'ı geçsek mi diyorum. Çünkü hep aynı şeylere takılıyoruz gibi. Tutorial'da 157 dolar.
Biriniz de kabul etmeyen yani. Kabul etti ya. Neyse, alışverişe mi gidiyoruz? Ne alıyoruz? Bir tane PC kasası alacağız sanırsam. Neyse ben fazla uzağa gitmeyeceğim. Şurada bir kasa beğendim. Sarımsı, yeşilimsi ve güzel bir şey var gibi. Ha bir dakika. Burada soketlerini seçeceğiz. RAM tipini seçeceğiz. Hapı yuttuk yani. Biz o adama çok para almadık. Yanlış değilse. Bu iş zararına olacak gibi. Sen ne istiyorsun anlamadım ki. Ha, AMD istiyorsun. AMD istemiş bizden. O zaman 50 dolarlık ekran kartı alacağız. Çünkü DDR4'lerde galiba en ucuzu o var gibi. Bir şey diyeceğim. Biz bu işi çok şeye yapıyoruz ha. Beleşe yapıyoruz gibi geldi. Şimdi seni de sırala. Soket tipi. AMD 4 almıştık. AMD 4'ten devam. Bir de en iyisini takıyoruz şu anda. Bunu da al bakalım. Adama bir canavar topluyoruz. Bunu hiçbir firma yapmaz. Bedavaya yani. 6 dolarlık, 9 dolarlık alalım hadi. RAM soketleri. Onları da DDR4D seçiyoruz. O zaman biz sana şöyle bir şey yapalım. 4 4, ha bir tane aldırttırıyor. 4 4 8 yapı verecektim ama olmadı. Burada ekran kartını bana bıraktı gibi galiba. 1 GB, 2 GB o kadar adama güzel bir sistem topluyoruz. 4 GB'lıktan koyalım. Bu canavar gibi oyun oynatır diye düşünüyorum. Driver. Şimdi driver'larda bir sıralama istiyor galiba. SSD. Hadi SSD takalım şuna bir tane. Uçsun bu bilgisayar. Şunu alalım mı? Okuma yazması yazıyor mu? Model yazıyor ama okuma yazması yazmıyor. 5 yıldızlık iyidir. Bir tane power sub hadi bakalım. Ha, 500'lük bir power sub da istiyorsun ha. Tamam. Bu sistem umarım kaldırır yani. 25 dolara bir tane, hadi o çok renksizmiş. Şu renkli olanı alalım. Bitti mi? Bir tane termal macunumuz olmayabilir. Bir de ondan alak mı? Ha, onlar var galiba sanırsam aldırtmadığına göre çarpıya basalım. Adama var ya, ucuz paraya çok iyi bir sistem topluyoruz gibi geldi. Umarım bunu kabul etmez de. Dayım ben bu kadar para vermedim, sen bana bu kadar sistem veriyorsun gibisinden şey yapmaz. Bir de süre koymalarına gıcık yaptım ama bak şimdi. Bazı parçalar takmak için zamanlayıcı koymuşlar. O cidden sinir bozucu yani. Şöyle RAM'i hemen boyayalım. Yani macunumuzu sürelim, yapışsın çok güzel bir şekilde. Bunu da yapıştır. Şu anlık bir tane RAM'imiz var. Yapıştır. Ben daha fazla takardım ama onu şey yapmadınız. Sanırsam bir şey kalmadı. Bir yeşil butona basalım. Zaten yeşil bayrak. Dayı al sana bir PC. Bunu kimse yapmaz. Şöyle sana bir PC. İstediğin DDR4'lü 157 dolar. Biz onu kaça topladık bilmiyorum yani. Adam öyle bir PC verdik ki 157 dolarlık bir PC değil yani o. Fena bir PC hediye ettik. Collection, onu almayı unutmuşuz bak.
Dalmışız oraya. Sen bir kasa istiyorsun. Kırmızı kasalardan. Tamam. Okey. O kasayı ben sana 157 dolara çıkarırım. Çünkü önceki adama yaptığımız işlerden dolayı bayağı. Ha, bu programları da istiyorsun. Okey. Okey. İki tane program istiyor. Ha, kasa bizdeymiş zaten. Ha, team çalıştırabiliyoruz. Buradan çalıştırabiliyormuşuz. Ben bilmiyordum. Önceki gibi Asprog özelliği de gözüküyor ekranda. Alttaki programları kuracağız galiba. Admin. Hadi bakalım. Hemen programları kuralım. Bir tane şundan kuracağız. İndir. Yani bunu da kurmasını bilmiyorsan hemen kapat. Kapatsana dostum. Tamam, onu kurduk. Şimdi ha baş dememiz lazım. Güzel. O The Witcher 3 var. GTA var. Bunlar paralıdır zaten. PUBG var. O Cyberpunk gelmiş. Ne kadarmış? 5 dolar uygun. Sana bak bir Cyberpunk kurayım mı? Bak 5 dolar benden olsun. Al sana bir Cyberpunk. Çok hızlı bak. İnternetim bile hızlı. Kendiminkinde bu kadar hızlı değil. Sana bir Cyberpunk hediye ediyorum. İçinde şunu vereyim hadi. Yani içinde vereyim derken yani bunu istiyordum. Adama bir de Cyberpunk. Yani bunu kimse yapmaz. 5 dolara. Bir şey diyeceğim. Ben bu adama bir iyilik daha yapayım mı? Bir saniye. Bir şey daha var sanırsam. Programları test mi edeceğiz? Ama ben bunları kurdum. Niye şey oldu? Giriş yap. Bir çalıştıralım bakalım bir. Tamam, program çalıştı. Çalıştırma testleri de yapmamız gerekiyordu galiba. Onu da yaptık. Ama bu olmadı. Hah. Şimdiki oldu. Kardeş ben şu Cyberpunk'ı bir denemek istiyorum. Sanırsam Cyberpunk'ın fragmanını koymuştu. Ama Cyberpunk kasıyor bu bilgisayarda. Adam FPS alamıyor. 5 FPS alıyor. Yani bir saniye, Cyberpunk'ı kaldıramıyoruz mu? Kaldırma özelliği var mı? Aynen kaldırabiliyormuşuz. Çünkü Cyberpunk bu adam bilgisayarında acayip kasıyor. Kasmayan bir oyun bulabilir miyiz acaba? Büyük ihtimal Cyberpunk'ı satın aldığım için oyun bende kalıyor. Şöyle gel. Şimdi şuraya. Hadi bakalım Send PC. Al bakalım. 157 dolar. Hepsi hep böyle mi gideceğiz dostum? Tutorial'ı bitirdik şu anda. Günlük birinci gün şeyini aldık. Collection. Kendimize PC mi toplasak? Burada bir çark var. Bu çark önceden de vardı galiba. Aa, geldi. Yani Play Store'la bağlantı kurulamıyor falan demesine ama otomatik ben umarım gidip benim hesaptan şey yapmayıktır. Kardeş bu ne ya? Watch Dogs. Card Dogs yazıyor ama Watch Dogs oyunu olması lazım sanırsam, bilmiyorum. Onu bakacağız sonra. Şöyle bir çevirelim. Elektro mu? Kardeş ne veriyorsun bize, anlamadım ki. Yani bir PC parçası verecek mi? Şöyle Watch Dogs'a da taktın yani. Kaç kişiye Watch Dogs satacağız biz? Şu önceki gibi galiba istediğimiz şeyleri vermiyor ya. Hah, bir tane kasa verdi. Collection. Kendimize bir sistem toplayıp Cyberpunk falan oynasak olmuyor mu kardeş? Ne oluyor? Anlamadım ama. Yes desek.
2000 bir dakika, 1143 mü? Soldaki 2007 diyor. Kartı dokun. Soldakine dokun. Ne oluyor? Biz galiba bir yere ekliyoruz. Onu da gönder hadi. İki tane gönderelim. Yoksa bizimkini vuracak bu. 3 tane gönderiyorum ben. Ne oldu? Hackledik mi? Sağ tarafa bakmadım galiba. Biz vurdukça galiba. Collection. Okey. Bir hack görevi yaptık galiba. Şunu da alalım. Yani almadık galiba, yükselttik onu. Ha, buradan saldıracağımız evleri de seçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Saldırma şeyi var oyunda. Gördüğünüz gibi Next'e basarak değiştirebiliyorsunuz. PC sistemini gördüğünüz için direkt saldırmaya da bilirsiniz böyle. Hacklemek için 1800 misal bir PC varmış burada. Rakipler canlı mı ona emin değilim şu anda. Buradan çıkabiliyor muyuz? 3, 2, 1. Kart, ne kadar kartı var o da önemli tabii. Al ben de atarım. Ben şöyle bir saldırayım. Ha, ona saldırıyorum işte. O sıkıntı. Şu an benimki ondan güçlü de. Bir daha gönder. Ha ben al, ben de seni yavaşlatırım. Aslında o ampulü kendim yine değil de ona dokunsam daha iyi olurdu aslında. Sonuçta şey oluyor. O kazandık, güzel. Next. Hadi bakalım. Evet, bunları aldık. Buradan. Artık bir çıkalım. Şimdi benim anlamadığım niye bu oyun bir anda hacker moduna geçti. Bunu dokunup kaydıramıyoruz gördüğünüz gibi. Yukarıdan level 1'ler var gördüğünüz gibi. Niye demin iş alıyorduk biz? Niye iş alamıyoruz artık? Şeyler kayboldu galiba. Ya alttaki görevi tamamlayınca açılacak. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.